Mumun icadı muhtemelen kamışları hayvan yağlarının içine batırıp onları yakan eski Mısırlılara dayanır. Bal mumu mumlar romantik atmosfer yaratırlar. Elektrik kesintilerinde yakılırlar. Dini törenlerin merkezinde onlar vardır. Fakat hala yirmi birinci yüzyılda faydalılar mı acaba? Her mumun kalbi örgü veya bükülmüş pamuklu kordondan imal edilen fitildir. Bu yumuşak kordonu sertleştirmek için onu likit parafin tankların içinden geçirirler. Bal mumu petrolden elde edilir. Kordon daha sonra bal mumu kaplamanın hemen kuruyabilmesi için soğutucu tamburların üzerinden geçirilir. Şimdi makaraya sarılan sertleşmiş kordonlar fitil olmak için kesilmeye hazırdır. Birçok mum yapımı metodu vardır ancak hepsi de aynı basit prensibe dayanır. Sıcak bal mumu soğuk hava veya yüzeyle karşılaştığında sertleşir ve beyaza döner. Bu işleme mum basımı denir. Sıcak parafin depolama tanklarından içinde sıra halinde püskürtücüler bulunan altı metre yüksekliğindeki dondurulmuş özel bölmelere gönderilir. Püskürtücüler bal mumunu yukarıya doğru soğuk havanın içine püskürtürler. Tıpkı düşen yağmurun kar tanesine dönüşmesi gibi. Bal mumu damlacıkları bal mumu tanelerine dönüşüyor. Özel bölmenin üzerine düşen bal mumu taneleri hidrolik prese gönderilir. Bu makine bal mumu tanelerine sıcaklık olmaksızın baskı uygulayarak mum şeklini verirken ortalarına da fitil için bir delik açar. Tesisin bu kısmındaki sıcaklık yirmi beş santigrat dereceden az olmak zorundadır. Aksi halde bal mumu taneleri eriyip birbirlerine yapışır ve makinenin tutukluk yapmasına sebep olur. Şimdi mumlar her birinin içine fitillerinin yerleştirilip kesileceği filtreleme makinesine gönderilir. Başka bir mum yapma metodu daldırma tekniğidir. Her birine doksan altı adet fitil yerleştirilmiş çerçeveler otomatik daldırma makinesine yüklenir. Çerçeveler birbiri ardına duru parafin tankına daldırılır. Çerçeveler tanktan yukarı çekildiklerinde yer çekimi bal mumunu aşağı doğru çeker ve bal mumu koni biçiminde şekillenir. Bir çerçeve çevrime girip tekrar tekrar tanka döndüğünde bal mumu kaplama sert ve beyazdır. Fitiller ikinci kez daldırılır, ardından bir daha. Bu mumlar konikleşip çapları iki santim olana kadar yirmi beş kez tekrar eder. Beyaz mumları renkli mumlara dönüştürmek için onları içinde boyalı parafin olan bir boya teknesine ve ardından hiç vakit kaybetmeden renkli kaplamanın sertleşmesi için soğuk suya daldırırlar. Fabrika adak mumları üretmek için otomatikleştirilmiş kalıp metodu kullanır. Her bir kalıp masasını ısıtır ve parafinle doldururlar. Sonra da soğuturlar.
Taşan bal mumları yirmi dakikalık sertleşme evresinde büzülerek dengelenir. Bal mumu katılaştığında fazlalıklar sonraki partide kullanılmak üzere kazınıp çıkartılarak eritilir. Her kalıbın içindeki iğne fitil için bir kanal oluşturur. Şimdi başka bir otomatik fitil takma makinesi fitilleri yerlerine yerleştirir ve metal bir tutucuyla mumun altına sabitler. Mumlar otomatik makinelerden ziyade manuel olarak kullanılan daldırıcılarla yapılıyor. Bu yaş mumlar Vatikan yasalarının emrettiği gibi parafin ve yüzde altmış altı saf bal mumundan imal edilirler. Onlara silindirik şekillerini verebilmek için bu işçi çerçeveleri her daldırma işleminden sonra çevirmek zorundadır ki bal mumunu eşitleyebilsin. Bu yetmiş altı milimetrelik çap için doksan daldırma demektir. Mumlar hala belli belirsiz konik biçimindedirler. Bu yüzden koni şeklinin verilebilmesi için ısıtılmış boyaya doğru yol alır. Ve günümüzde onlar dinin, ritüellerin ve romantizmin en önemli unsurlarıdır. Öyle de kalacak.